Arkadaşlar merhabalar. Sayfa üç yüz otuz üçü çözüyorum. Kazanım odaklı sorularda kalmışım. Birim karelere yerleştirilen çukur ayna ve düzlem ayna şekildeki gibidir. I ışını aynadan hangisinden? Çukur aynadan yansıdıktan sonra asal ekseni hangi noktadan keser sorusu. E, düzlem aynaya gelen ışın değdiği noktadan hemen şöyle bir normal çizersek alfa açısı yapıyor. Normalle bir birim uzaklıktan geldiğine göre şuradaki gelen ışın aynı açıyla gitmesi demek, yani yine bir birim uzaklıktan, yani alfa açısıyla gitmesi şuradaki mesafeleri eşit olması anlamına gelir. Bu durumda çukur aynaya asal ekseni keserek gelen ışın, bakıyorsunuz odak bir birim, burası merkez demektir. Merkezden gelmiştir. E, merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönecektir. Çünkü merkezden gelen ışın tümsek, e, çukur aynada dik gelir. Dik gelen de kendi üzerinden geri döneceği için yine K noktasından geri yansıması gereklidir. Çukur ve tümsek aynalara odak uzaklıkları F, merkez noktaları M olan noktaları şekildeki gibidir, gösterilmiştir. Buna göre I bir, I iki, I üç ışınlarının hangilerinin izlediği yol doğru çizilmiş olabilir diyor. Birincisine isterseniz kural bazında gidersiniz, isterseniz doğrudan gelen ışının aynaya değdiği noktadan normal çizersiniz ki o da merkezden çizilir. Bu normal ise gelen ışın normalle göz kararı bile olsa bakın alfaya alfa denk gelmiştir. Yani eşit açıyla yansımıştır. Doğrudur. İkincisine bakalım. Bu çukur aynaya gelen ışın odakla merkez arasından, yani burası bir buçuk diye, diyebilirsiniz. bir buçuktan gelen ışın üç F'ten yansımıştır mantığıyla çözülebilir ya da aynı deminki gibi gelenle yansıyanın arasına merkezden geçecek şekilde şöyle bir normal çizersiniz. Ki bu durumda gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansımıştır. Tam net yeri yoktur çünkü eşit açıyla yansımıştır denebilir. Üçüncüsü, bu bir tümsek ayna. Uzantısı odaktan gelen bir ışın. Klasik kural bu. Paralel olarak yansıyacağı için bu da doğrudur. Yani cevabımız E seçeneği olması gerekiyor. Sıradaki sorumuz e, X çukur aynası, Y tümsek aynası. I ışınının izlediği yol verilmiş ve yansıması gösterilmiş. Odak uzaklıklarının oranı nedir deniyor. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçeceği için asal ekseni kestiği noktanın X aynası için odak olması, yani X aynasının odak uzaklığının üç birim olması demektir.
Diğeri için yine öyle bir noktadan geliyor ki paralel gidiyor. Y aynası da çukur ayna olduğuna göre odaktan gelen ışın paralel gidecek. E, bu noktanın Y'nin tepe noktasına olan uzaklığı iki birimse Y aynasının odak uzaklığı da iki birimdir. Oranladığınızda üç bölü iki olarak bulursunuz arkadaşlar. Son sorumuz bu sayfadaki odak uzaklıklarını F C olarak vermiş çukur aynanın, tümsek aynanın F T olarak vermiş. Burada K noktasındaki bir ışık kaynağından çıkan I ışınının, yani burada bir noktasal kaynak var. Bir I ışınının e, aynalarda yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri döndüğünü söylüyor. Buna göre tümsek, e, buradaki tümsek ayna ile çukur aynanın tepe noktaları arasındaki uzaklık nedir diye sormuş. Şimdi birincisinden başlayın. Asal eksene paralel gelsin. Paralel gelen odaktan gidecek. Tümsek aynayı hiç görmeyin önce. Asal ekseni kesene kadar yolunuza devam edin. O zaman paralel gelen burası çukur ayna için odak noktası demektir. Bu noktanın tepe noktasına olan uzaklığı da F C şeklinde gösterilir. Şimdi artık tümsek aynayı dikkate alabilirsiniz. E, tümsek aynaya değen bu ışın kendi üzerinden geri döndüğüne göre bu geliş doğrultusu tümsek ayna için merkez olmalı. Orası da iki F T kadardır. E, bu noktanın tepe noktasına olan uzaklığı iki F T. E, diğerinin tepe noktasına olan uzaklığı F C. Aradaki mesafe nedir derseniz F C'den, yani çukur aynanın odak uzaklığından tümsek aynanın şuradaki mesafesini yani iki F T'yi çıkarırsanız bu istediğiniz mesafeyi, yani T bir ile T iki arasındaki tepe noktaları arasındaki mesafeyi bulmuş olursunuz ki cevabımız bu durumda nedir? F C eksi iki F T'den D seçeneği olmalıdır.